Bakalım, bakalım burada ne var? Tam tam. Kimler kimler sevecek bunları? Tam tam tam.
Ben de
Herkes aldı mı?
Evet.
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 Sürprizlerle dolu bir kase. Çikolatalar, taşlı şekerler, Milka. Kim neyi sevdi?
Ben
Ben onu, bu adı, ben onu.
Herkes aldı mı?
Benim.
Evet.
Abi.
Bakalım, bakalım kim neyi seçti? Taşlı çikolata, Bonibon.
Açalım.
Hadi bakalım oturun, oturun, herkes otursun. Herkes otursun.
Arkadaşlar. Ben ben abi.
Bu Mehmet Alp'in en sevdiği taşlı çikolata.
Ben
Taşlı. Bunu biraz açmışız.
Çarpın.
Sarp onu
Açıyorum.
ben ben benim ya.
açıyor. Milka çikolatayı açıyor. Cips.
Al.
Bonibon. Bu, bu bugün abur cubur günü mü? Abur cubur günü mü? Yalnız herkes bir tane seçsin.
Tamam.
Nehir Lay's aldı. Sarp çikolatayı sevdin mi?
Yedi.
Gerçekten mi?
Açtım.
Anne taş çikolata.
Taşlı çikolata için kase vereceğim sana.
Ben. Anne abla.
Herkes mutlu olup gönlü oldu mu herkesin?
Bye bye.
Gör- Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone.
Bugün gönülleri olsun diye biraz abur cubur günü yaptık. Lütfen kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.